Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere bir önceki dersimizde bahsettiğimiz solunum gazlarının taşınma şekillerinin damarlarda nasıl gerçekleştiğini anlatacağım. Şimdi öncelikle bu boş şekil üzerinde nerenin bize neyi ifade ettiğini yazalım. Burası alveol dediğimiz akciğerlerimizin uç kısmında bulunan gaz değişim keseleri. Şu kırmızıyla gösterdiğim ya da bu tarafta mavi olan hücreler fark etmiyor. Bunlar kırmızı kan hücrelerimiz, yani al yuvarlarımız. Burası şu gördüğünüz üst damardan bahsediyorum. Orası bir damar. Şurası alveol kılcalı ya da akciğer kılcalı diye tabir edilen alveollerimizin etrafını saran kılcal damar. Burası herhangi bir doku, mide, pankreas, dalak fark etmez. Herhangi bir doku hücresine ait, dokudan geçen daha doğrusu kılcal damar. Burası hücrelerin içerisinde bulunduğu doku sıvısı. Bunları da doku hücresi olarak adlandıralım. Şimdi arkadaşlar öncelikle oksijen ve karbondioksitin taşınmasında farklı yollar vardı hatırlarsanız. Oksijenin taşınmasında iki şekil vardı. Bir plazma dediğimiz kanın sıvı kısmı, bir de alyuvarın içi olmak üzere. Karbondioksitin taşınmasında üç kısım vardı. Yine bir plazma, yine alyuvarın içerisinde hemoglobine bağlı ve yine plazmada bikarbonat iyonu şeklindeydi. Şimdi bunların tek tek nasıl gerçekleştiğini anlatacağım sizlere. Şimdi oksijenle başlayalım. <clears throat> Oksijen alveollere geldiği zaman. Şimdi iki yolumuz var. Bir plazmada taşıyacağız, bir de alveolün içerisine alacağız. Önce alveollerden bizim kanımızın sıvı kısmını yani plazmasını alıyoruz. Zaten doğrudan alveolden gelip alveolün içerisine girmesi pek mümkün değil. Önce plazmaya, plazmadan alyuvara ya da geri çıkacaksa tam tersi alyuvardan plazmaya, plazmadan dışarıya şeklinde bir hareket söz konusudur. O yüzden alveollere gelen oksijeni önce kanımızın sıvı kısmı plazmaya aldık. Sonrasında bunun %2'lik dilimini burada bırakırken büyük bir kısmını da al yuvarımızın içerisine alacağız. Şimdi al yuvarın içerisinde oksijenin taşınması hemoglobin sayesinde oluyordu. Hemoglobin solunum pigmentidir bildiğiniz üzere, oksijen ve karbondioksitle kararsız bileşik oluşturarak onları ilgili yerlere taşımakla görevli olan bir pigment. Ve alveolün içerisinde oksijeni hemoglobine bağlayarak oksihemoglobin bileşiğini oluşturuyoruz. Şimdi kanımız alveol kılcalından geçiyor. Yani etrafını saran alveolün etrafını saran kılcal damardan geçiyor. Ve yaptığımız şey oksijenin bir kısmını plazmada bulundurmak, bir kısmını da hemoglobine bağlı şekilde al yuvarımızın içerisinde bulundurmak. Şimdi bu kanı alıp herhangi bir doku hücresine ya da organa götüreceğiz. Ve oradaki kılcal damarda hücrelere geçmek adına doku sıvısına aktaracağız. Öncelikle tabii bu kanın dolaşım sisteminden biliyorsunuz. Bu kan akciğerden çıktığı için artık akciğer toplar damarından çıkacak, kalbe gidecek ve kalpten de organa pompalanacak. Organın kılcallarına geldiği zaman ne oluyor? Şimdi kanımızın bir sıvı kısmında oksijen var. Bir de alveolün içerisinde hemoglobine bağlı oksijen bulunuyor. Buradaki hemoglobine bağlı olan oksijeni doğrudan bizim buraya vermemiz mümkün değil. Ama şuradaki plazma kısmındaki oksijeni verebiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Şu oksijeni kandan önce doku sıvısına, doku sıvısından da doku hücrelerine geçiriyoruz. Ama buradaki oksijen hemoglobine bağlı olduğu için benim önce oksijenden hemoglobini ayırmam, oksijeni serbest halde elde etmem gerekiyor. Ve şu anda oksijeni serbest halde bulduk. Yine yukarıdaki alma mantığında olduğu gibi oksijeni verirken de önce kanın sıvı kısmına yani plazmasına, oradan doku sıvısına, doku sıvısından da doku hücrelerine geçiriyorum. Şimdi iki tane reaksiyon gerçekleştirdik burada. Reaksiyonlarımızın birinde hemoglobinle oksijeni bağladık. Oksihemoglobin dediğimiz bir bileşik oluşturduk. Diğerinde de hemoglobinle oksijeni birbirinden ayırdık. Bunlar nereden geçerken, hangi kılcal damardan geçerken oldu bizim için önemli. Şimdi hemoglobinle oksijeni bağladım. Nerede bağladım? Alveol kılcalından geçen alveolün içerisinde bağladım. O zaman alveol kılcalında ya da akciğer kılcalında oksihemoglobin miktarı artar ya da hemoglobin oksijene bağlanır şeklinde yorumlar yapabiliriz. Sonra bu kanı aldım getirdim buraya. Hemoglobinden oksijeni ayırdım ki doku hücrelerine verebileyim. O zaman hemoglobinin oksijeni bırakması nerede gerçekleşiyor? Doku kılcalında gerçekleşiyor diyebiliriz. Şimdi sorularda bunlarla sıklıkla karşılaşacaksınız solunum sistemi sorularında. İşte nereden geçerken oksihemoglobin miktarı artar, nereden geçerken azalır ya da biraz sonra göreceğimiz karbondioksit taşınma şekillerinde olacağı gibi. O yüzden reaksiyonların hangi kılcal damardan geçerken oluştuklarını bilmemiz bizim için önemli. Şimdi oksijeni verdik. Damarımızın içinde hemoglobin var. Bu hemoglobin tekrar oksijen almaya gidecek ama giderken boş gitmeyecek. Ne yapacak? Doku hücrelerinde üretilen hücresel solunum sonucunda üretilen karbondioksiti alıp götürecek. Şimdi karbondioksitin 3 tane taşınma şekli vardı. Birincisi plazmada taşınmaydı. Yani kanın sıvı kısmıydı. Zaten öncelikle bu karbondioksitin hepsini bir plazmaya almak durumundayız. Eğer alveolün içerisinde bile alacak olsak. Bir kısmını burada bırakıyoruz. Bir kısmını da yine plazmadan Kanın alyuvar hücresinin içerisine alıyoruz. Şimdi bu alyuvar hücresinin içerisinde ne yapacağız bu karbondioksiti? Bir kısmını hemoglobinle bağlayacağız ve karboksihemoglobin ya da karbaminohemoglobin diye de geçen bileşiği oluşturacağız. En fazla kısmını ise suyla reaksiyona sokacağız. Sonrasında bir karbonik asit elde edeceğiz ve bu karbonik asiti iyonlarını ayırarak hidrojen iyonu ve bikarbonat iyonunu elde edeceğiz. Hatırlarsanız karbondioksitin taşınmasında 3 tane yol vardı. Biri plazmada karbondioksit şeklinde, ikincisi hemoglobine bağlı karbondioksit şeklinde, üçüncüsü de plazmada bikarbonat iyonu şeklindeydi. Ama şu anda bikarbonat iyonumuz nerede? Alyuvar hücresinin içinde. O zaman ne yapıyoruz? Buradaki bikarbonat iyonunu dışarıya, yani kanın sıvı kısmına gönderiyoruz. Peki bu hidrojen ne olacak burada? O hidrojeni de yine hemoglobine bağlayarak akciğerlere kadar taşıyacağız. Şimdi reaksiyonlarımız bunlar. Bu sefer dokudan çıktık ve o kanı akciğere götürüyoruz. Akciğer kılcalına geldik. Akciğer kılcalına geldiğimizde kanımızda ne var? 1. Sıvı kısmında karbondioksit var. 2. Yine sıvı kısmında bikarbonat iyonu var. 3. Alyuvar hücresinin içinde hemoglobine bağlı karbondioksit var. Bir de hemoglobine bağlı hidrojen var. Şimdi solunum gazlarını bir yere vermek istiyorsanız, yani mesela akciğere vermek için ya da doku hücrelerine vermek için onların serbest halde bulunması gerekiyor. Yani bir şeye bağlı olmaması gerekiyor. Şuradaki serbest olan karbondioksiti, plazmada bulunan karbondioksitten bahsediyorum, alveole verip gönderebiliriz. Ama şuradaki hemoglobine bağlı, buradaki suyla karbondioksitin reaksiyona girmesi sonucunda bikarbonat iyonu ve hidrojen iyonu şeklinde ayrışmış durumda. Benim oralardan tekrar karbondioksiti serbest halde elde etmem lazım. O yüzden önce şu karbondioksiti hemoglobinden ayırıyorum. Artık bunu verebilirim. Önce plazmaya, plazmadan da alveole verip gönderiyorum. Şu kısımda da reaksiyonu tersine götürüp tekrar karbondioksiti bulmam lazım. O yüzden önce hemoglobinle hidrojeni birbirinden ayırıyorum. Sonra dışarıdaki bikarbonat iyonunu içeriye alıyorum ve o bikarbonat iyonunu tekrardan hidrojenle birleştirerek karbonik asiti elde ediyorum. Ve sonrasında zaten şu yaptığım reaksiyonun tam tersidir gördüğünüz gibi. Su ve karbondioksiti elde ediyorum. Karbondioksiti artık serbest halde buldum. Sonrasında da önce kanın sıvı kısmına, sıvı kısmından da alveollere vererek gönderiyorum. Şimdi karbondioksit reaksiyonlarının nerede nasıl gerçekleştiğini Yazalım. Önce hemoglobinle karbondioksiti bağladık. Molekülleri ya da gazları, solunum gazlarını neden bağlıyorduk? Taşımak için bağlıyorduk. O zaman biz hemoglobini bağladıysak karbondioksite taşımaya çalışıyoruz. Yani doku kılcalından geçiyoruz gibi düşünebiliriz. Tam tersini yaptıysak, yani hemoglobinden karbondioksiti ayırdıysak artık onu ilgili yere göndereceğiz, vereceğiz demektir. Yani atmosfere yollayacağız. O yüzden de akciğer kılcalından geçiyoruz diyebiliriz. En karmaşık gibi görünen taşıma şekli ise suyla karbondioksitin reaksiyona girmesi. Suyla karbondioksitin reaksiyona girmesinde önce karbonik asiti oluşturduk. Ondan sonra da hidrojen iyonu ve bikarbonat iyonu şeklinde ayırmıştık. Ve karbondioksit taşırken bir şeylere dönüştürüyorduk. O zaman bu doku kılcalında gerçekleşen bir reaksiyondur diyebiliriz. Sonrasında da karbondioksiti serbest hale geri getirebilmek için akciğere geldiğimizde reaksiyonu tersine götürmüştük. Yani tekrardan karbondioksiti saf halde elde etmeye çalışmıştık. O yüzden de bu reaksiyon nerede gerçekleşir? Akciğer ya da alveol kılcalında gerçekleşir diyebiliriz. Şimdi sorularda özellikle şuraya yazdım. Denklemler bizim için önemli. Çünkü size denklemleri verip hangi organdan geçerken, hangi organın kılcalından geçerken gerçekleştiğine dair sorular soracaklar. O yüzden bu kısım önemli. Şimdilik dersimiz bu kadar. Bundan sonraki dersimizde solunum sistemine ait genel özet bilgiler ve bazı püf noktalarına dair bilgiler vereceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.